Listen up, bitch. I came.
Herkese merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Rosé hakkında olacak. Videoya geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın. O zaman konumuza geçelim. Bir programda Rosé itzy grubunun NotShy şarkısını söylüyor. Şarkıyı çok güzel söylemiş, sesi çok uymuş. Çok beğendim. ITZY ve Blackpink üyelerinin birbiriyle arkadaş olduklarını düşünüyorum. Bazı fanlar karşılaştırma yapıyor. Bu hiç hoş olmuyor. Karşılaştırma yapanların olduğu gibi arkadaş olduklarına inananlar da var. Ben de arkadaş olduklarına inanıyorum. Sizce Rosé şarkıyı nasıl söylemiş? Düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.
하기 싫으니까 엔딩 상관없으니까 go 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 모두 쏟아내. No yes no 모두 비워내.